Herkese merhabalar ben ta bugün sizlerle birlikte Instagram takipçi yapacağız hem ücretli hem ücretsiz takipçi yapacağız sitemiz SMM panelcim arkadaşlar bu siteden Instagram tiktok Twitter YouTube gibi platformlar için takipçi beğeni izlenme vesaire vesaire alabilirsiniz ee, ilk öncelikle kayıt oluşturmanız gerekiyor kayıt ol bölümünden kayıt oluşturabilirsiniz Ben kayıtımı oluşturmuştum ve bakıyor dedim hesabımı hemen beni hatırla deyip girişimi yapıyorum Size i̇şte arkadaşlar şu anda 25 lira 91 kuruş bakiyem var. Ee, toplamda 4.09 kuruş harcamışım. Burada arkadaşlar kategori, kategori bölümü var. Buradan istediğiniz kategoriyi seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi SMM panelcim ücretsiz servisler bölümü de bu tarafta. Buraya birazdan geleceğiz. Gördüğünüz gibi Instagram takipçi garantili. Instagram beğeni Türk yabancı. Hikaye izlenmesi işte. TikTok takipçi beğeni izlenme. Twitter, Twitter hepsi var arkadaşlar. Ee, hemen Ücretsiz servisler bölümüne geldim. Burada gördüğünüz gibi Instagram takipçi, Instagram beğeni ve TikTok takipçi için e, ücretsiz servisler var. Ben hemen buradan e, açtığım hesaba takipçi gönderim şöyle 20 tane gönderip ücretsiz bir şekilde. Bunun gelmesi arkadaşlar e, birazcık uzun sürüyor çünkü e, yoğunluk oluşur oluşuyor o yüzden. Hemen ben hızlı gelmesi için bir de anlık servislerden sipariş vereceğim. Instagram'a geliyorum. Gördüğünüz gibi şu anda 302 takipçim var. Bu hesabı şimdi ben takipçi atacağım. Şöyle bir anlık servislerden. Burada başka ne var? Şundan atayım ben bir. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz açıklamaları da okumayı unutmayın. Çünkü burada ne zaman geleceği günlük kaç tane attığı vesaire var. hepsi yazıyor arkadaşlar. Hemen şöyle ben bir bugün 100 tane yollayayım buradan bakalım. 1 lira tuttu toplamda. Sipariş vere bastım. Ve siparişimi verdim. Ee, yenileyelim. Bunun gelmesi birazcık sürebilir. Hatta şu fotoğrafa da beyni atalım. Bakayım bakayım bakayım. Anlık olsun. Ee, Türk atalım, şundan atayım. Kaç tane atalım? 50 tane de beyin atalım. Siparişimi ver dedim. Siparişimi verdim. Siparişler bölümünden siparişlerimi kontrol edebilirim. Gördüğünüz gibi siparişler alınmış. Üçü de alınmış. Bu arada arkadaşlar siteye bakiye eklemek isterseniz para ekle bölümünden veya şu bak şuradan bakiye ekle bölümünden kolayca ekleyebilirsiniz. 150 TL ve üzeri ödemelerde %5 bonus varmış. Kredi kartı, banka kartı, imnalı kartı, havale, EFT, ATM veya papara ile ödeme de yapabiliyormuşsunuz. Başka ne var? Bakiye ekleme kısmı var. Gördüğünüz gibi burada da bakiye, bakiye kazan bölümü var. Bu bakiye kazan bölümünden de video çekerek bakiye kazanabilirsiniz. Ee, eğer siparişiniz gelmezse burada destek bölümü de var. Destek bölümünden de destek isteyebilirsiniz. Bu arada takipçiler geliyor herhalde bir kontrol edelim. Evet şu anda gelmeye başlamış. Beğeniler de gelmeye başlamış. Biz yabancı takipçi sipariş etmiştik. Yabancı geliyor. Türk sipariş etseydik Türk gelecekti. Bu arada beğenilere de kontrol edelim. Türk evet gördüğünüz gibi. Toplam biz 100 tane sipariş ettik. 400 olması gerekiyor. Bekliyoruz. Yavaş yavaş gelecek arkadaşlar. Bu 400'e tamamlanacak. Yine ben bu hesaba takipçiyi smmpanelcim.com sitesinden kastım arkadaşlar. Kolayca takipçi kasabiliyorsunuz. Hatta bu Fotoğrafı beğeniyi de SMM panelcim sitesinden attım. Gördüğünüz gibi Türk. Bekleyelim bakalım. Buraları hızlandırabilirim. Ve arkadaşlar ben takipçi ve beğeni tamamlandığında e, Gelin arkadaşlar gördüğünüz gibi takipçi de beğeni de tamamlandı beğeni bu şekilde hatta iki tane fazla gelmiş takipçi de iki tane fazla gelmiş e, işte bu şekilde arkadaşlar senin linkini açıklamalar ve yorumlar bölümünde bırakacağım e, kanalıma abone olmayı unutmayın video like like atıp yorum atarsanız çok sevinirim görüşmek üzere.